Yayınıma hoş geldiniz. Erdoğan'ın geçici belediye iktisadi teşebbüs işçileri ve intibak müjdeleriyle ilgili yayınıma hoş geldiniz. Özellikle bu yayınımda tabii ki hepimizin beklediği, hepimizin merak ettiği hususlar var. Bu hususlar neler? Özellikle Türkiye'de evet son dönemde seçim dönemine girilen bu dönemde tabii ki herkesin bir beklentisi var. Hep herkesin beklentisi şu. Herkes diyor ki şu müjde paketleri açıklanıyor, bazı paketler açıklanıyor, bizim paket ne zaman açıklanacak? Yani bu konuda özellikle herkesin beklentisi olan müjde paketleri bu seçim döneminde ne zaman açıklanacak? Hepsinin kafasını kurcalayan, hepsinin bu konuda onları tabii ki heyecana sevk eden husus bu şekilde. Evet, bir süreç var. Bu süreç önemli ve kritik konuların görüşüleceği süreç. Çok az zaman kala meclis seçim dönemine girse bile Cumhurbaşkanı'nın tabii ki kararname yetkisi var. Bunu bilmeyen yok gibi. Çok hayati bir seçim geliyor ve bu seçime ramak kala şu anda belediye iktisadi teşebbüs işçileri masada, geçici işçiler her an çıkmak üzere, intibak zammı konuşuluyor emekliye. Çünkü seçime çok büyük bir güçle, çok büyük bir şevkle girmek isteyen hükümetin emekçiyi heyecanlandırması doğal. Bildiğiniz üzere herkes eteklerindeki taşı mı dökerler, ellerindeki imkanı mı değerlendirirler, nasıl derseniz deyin. Muhalefet eleştiriyle bunu domine etmeye çalışır, iktidarda müjde paketleriyle seçim öncesi güç kazanmaya çalışır. Şimdi hükümetin stratejisi şu. 1. İlk önce geçici işçiler EYT yasasından sonra, müjdesinden sonra bu müjdeyi alacak bir kesim. Bu konuyla ilgili çok kısa zaman içerisinde bir müjde bekliyoruz. Çünkü çok az zaman kaldı. Verilen bazı tarihlerde tabii ki bir gecikme, birkaç günlük gecikme olsa da bu kanun gerçekleşecek. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin hepsinden çok büyük bir talep var. Hepsinin kafasındaki soru şu: biz bir an önce bu durumdan kurtulalım ve 500 bin kişilik bir rakam. Tabii ki işçilerle görüştüğümüzde, onlarla bu konuları tabii ki değerlendirdiğimizde bin ah işitiyoruz. Lütfen hükümetin seçim öncesi belediye iktisadi teşebbüs işçileriyle hemen ve hızlı bir şekilde masaya oturarak hızlı bir düzenleme yapmasının şart olduğu görülüyor. Bir taraftan da değerli izleyenler, emekli intibak. Bakınız 3 sene önce bir emekli maaşı, birçok emekli maaşı asgari ücret çerçevesindeydi.
Ama asgari ücretteki biraz daha hızlı artış ne yaptı? Emeklinin maaşını asgari ücretin gerisinde bırakmıştı. Hükümete bu konuda yoğun bir teklif var ve bu konuda masada emeklinin hem sayısal güçlülüğü, tabii ki seçimdeki etkisel güçlülüğü çok önemli ve emekliye de bir zam evet şu anda masada. Önemli bir kanı da şu, özellikle seçim öncesi asgari ücreti ne olacak? Tabii ki seçim öncesi asgari ücret önemli, çözülmesi gereken bir konu olsa da seçim Mayıs'ta. Ama bu konu dillendirilebilir ama şu anda acil çözülecek olan belediye iktisadi teşebbüs işçileri şu anda heyecan içerisinde. TYP işçileri geçici işçilerle ilgili müjde paketinde yer almak istiyor yetkililer. 4 Aralık mağdurları. Evet, 4 Aralık mağdurları 2018'de bir kısmı joker çalışan, bir kısmı gerçekten çalışırken yoğun bir şekilde, evet yoğun bir şekilde çalışırken iş çıkışı alıp daha sonra da evet daha sonra işe girenler ama girdikleri dönemde kadrolu geçiş dönemine denk gelmedikleri için, daha doğrusu Nisan ayından sonra girdikleri için birçok sıkıntı yaşayanlar. Hele hele ki joker çalışanlar çalışıp çıkış yapıyorlar. Bir nevi evet ayrılan personelin açığını dolduruyorlardı. O açık dolunca tekrar çıkış alıyorlardı. Maalesef onlar da faydalanamadılar. Meslek kodu. Meslek kodunun güncellemesini önemli ve güçlü bir kitle istiyor. Ümitsiziz deseler de hiçbir ümitsizlik yapmaya neden gerek yok. Çünkü maliyet yok. Meslek güncellemesinin maliyeye yükü yok. Sadece bir kararla bunlar olacak gibi. Ama belediyelerle ilgili hükümete, değerli yetkililere sesleniyorum. Değerli yetkililer, belediye ile ilgili çok yoğun bir talep var. Hangi belediye olursa olsun inanılmaz bir talep var. Ve bu talep çok önemli. Bu talep belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin özellikle evet bu süreçte belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin belediye uhdelerine alınması. Önemli ve kritik bir süreç ve seçim sattumaline girilirken bu hususlara, intibaka, belediye iktisadi teşebbüs işçilerine ve geçici işçi müjdeleri verildi mi yoğun bir destekle hükümetin öne geçmesi çok olası. İşte biz burada bir emekçi gözüyle bakıyoruz. Çünkü diyoruz ki teşvik edelim. Diyoruz ki tabii ki birçok sorun daha hızlı çözülsün. Çözülürse herkes faydalansın, kaybedeni olmasın. Çözüm önerileriyle ve gerçekten çözümün çözümsüzlükten kolay olduğunu haykırarak yayın yapmak ayrı bir tat olsa gerek.
Hepinize isteğim, hepinizden beklentim değerli emekçiler. Lütfen hakkınızı sonuna kadar arayın ve bu yayınları inanılmaz bir şekilde sayfalarınızda taşıyın ve sosyal medya adreslerinizden bütün sevdiklerinize ulaştırın. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın EYT'yi evet yıllardır çözmeyenlere karşı tabii ki yoğun bir çaba sarf ederek hem de depremin olmasına rağmen bir adım atarak bu konuda yüksek bir adım attı ve gerçekten bu adım milyonların gönlünde taht kurdu. Şimdi çözülmeyen birçok kronik sorun da çözülmeli. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin bu sarmalından çıkmalı. Özellikle geçici işçilerin müjdesi Mayıs ayı tamtamları gelmeden, o işçi çıkışı, o yazılar gelmeden evet bir an önce bitmeli. Yani bu kadar yoğun bir keskin çizgilerle müjde açıklandı. Deprem girince araya biraz gündem tabii ki bazı konularda yavaşladı emekçiler bazında. Ama bu çözülmeyecek diye bir şey değil. Meclis kapanacak, bize ne olacak diyenler size sesleniyorum. Kararname yetkisi var. Seçim öncesi sonuna kadar bunları kullanacak Sayın Erdoğan. Evet diyoruz ki Sayın Erdoğan'a geçici işçilerle ilgili müjde hızlı bir şekilde verildi ve aynı hızda bir an önce yasalaşmalı ve TYP işçilerine de güzel bir çözüm önerisi getirilmeli. TYP ile ilgili yeni bir şey getirilmeli. Çünkü çok sayıda işçiyi kapsayan bir düzenleme ve toplumun her köşesindeki vatandaşımıza dokunan bir düzenleme. İntibak konusu zaten bildiğiniz üzere 2000 öncesi ve 2000 sonrası emeklilerin maaş tabii ki katsayıları, bağlanma katsayılarının düşmesi ve bunun sonucunda 2000 öncesi ve 2000 sonrası eşdeğer düzeyde emekli bazında durumun çok daha vahim hale gelmesi. İntibak düzenlemesinin 2000 öncesi ve 2000 sonrası arasındaki makası daraltacak ve bundan sonraki zamları yüzdelik yerine seyyanen yapacak bir düzenlemeyle tabii ki hayata geçmesi. İnanın büyük bir heyecan yaşıyoruz. Bakın zorunlu emekliliği çözüldü. Birçok işçimiz çok büyük bir mutluluk yaşadı. Ama tayin çözülmedi. 4D tayin de söyleyelim. 4D tayin, 4D işçi tayin meselesi, mazeret tayini. Evet, 4 Aralık mağdurları. 4 Aralık diyelim. Evet, sığmadı o yazı. 4D işçi tayin konusu inanılmaz bir beklenti oluşturuyor. Meslek kodu mali anlamda yük getirmiyor. Önemli bir avantajlı durum getiriyor şu anda. Niye? Çözülürse kaybeden olmayan bir durum. Bir güncellemenin kimseye zararı yok. Bazı tabii ki yanlış güncellemeler yapıldıysa mesleki anlamda gerçekten çok önemli. Evet, bu konuları dile getireceğiz. Seçime giderken dile getireceğiz. Hükümetin elindeki en büyük kozlar. Düşünün 13 milyon emekliye dokunduğunuzu, onların sorunlarına çare olacak ve hoşlarına gidecek bir zam yaptığınızı, bir taraftan da geçici işçilerin aldığı müjdeyle 300 bin işçiyi sevindirmeniz, 500 bin civarındaki belediye iktisadi teşebbüs işçilerine öyle güçlü, öyle güzel bir müjdeyle yaptığınız bu büyük rüzgar önemli bir etki oluşturacaktır. Düşünün hele EYT müjdesiyle çok sevinenler oldu. Zorunlu emeklilik kaldırıldı, çok sevinenler oldu. Çözüm oluyormuş değil mi? Çözümsüzlükmüş aslında zor olan değil mi? İşte bu yüzden hükümetin bir an önce bu düzenlemelerle ilgili bir takvim yayınlaması ve deprem tabii ki ana gündemimiz olsa da hayatın devam ettiği gerçeğini unutmadan emekçilerimiz için bir takvim yayınlanmalı. Çünkü seçim iptal olmadı gibi. Çünkü herhangi bir açıklama gelmiyor, herhangi bir başvuru yok. Anayasada zaten savaş harici seçim iptal olmaz hükmü var. Bu konuda seçim geliyorsa tabii ki müjdeler geliyor. Seçim geliyorsa emekçi için umut geliyor. Seçim geliyorsa artık beklentilerin bir kısmına daha güzel haberler geliyor demektir. Beklentimiz bunlar. 4D işçiler tayin meselesini artık çok gecikti. Bir an önce olsun istiyorlar ve belediye iktisadi teşebbüs işçileri de aynı şekilde arkadaşlar. Volkan Bey de demiş, işte şunu söylemek istiyorum. Bakın geçici işçiler ne kadar ay çalışırsa çalışsınlar. Hepsi için güzel bir durum gerçekleşecek. İnşallah Sayın Erdoğan'dan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu yönde bir müjde bekliyoruz. Sizlerden isteğim iş forumlarınızda, sayfalarınızda lütfen bu yayını paylaşın. Yapıcı bir dille çözümü önceleyen ve bu çözümlerin tabii ki nasıl ve ne şekilde olduğunda daha iyi bir etki oluşturacağını anlatan bu yayında çözüm önerileri ve tabii ki sesleri duyulamayan sessizlerin sesi var. Hepinize çok teşekkürler. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız ve değerli yetkililer bu konuda önemli adımlar atarlar. Beklentimiz bu yönde inşallah. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler diliyorum. Bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen umutsuz kalmayın. Kaybettiğiniz an umudunuzu yitirdiğiniz andır. Kaybettiğiniz an geriye bakıp ileriye bakamadığınız andır. Karamsarlığa, buhrana düştüğünüz andır. Çözümsüzlük diye bir şey yok. Çözülecek inşallah her şey. Yeter ki sağlıklı, yeter ki hedefimizi bilen ve yerinde ve zamanında hareket eden olalım. Tabii ki nasibimizde, tabii ki takdiri de Allah veriyor ama biz elimizden geleni yapalım. İnşallah değerli izleyenler, ümitsiz olmayacağız. Yayınlarımızı evet şu anda seçime kadar yoğun bir şekilde destekleyeceğiz ve Yüce Allah'ın izniyle nasipse inşallah müjdeleriniz gerçekleşecek kulları vesile olarak. Hükümetin de bu konuda inşallah diyorum ya, bu güzel sesi, bu güzel seslenişi, bu güzel talebi yanıtsız bırakmayacaklardır. Tabii ki her şey bir maliyet. Tabii ki maliyetin en minimize konuları kaldı şu anda. 3600 ek gösterge ve EYT çözülmedi mi?
Daha büyük gross maliyetlerdi onlar ve bu maliyetlere karşı da tabii ki hükümet bu adımları attı. Şimdi çok daha maliyetsiz ve çok daha yük olmayan konular yüz binleri ve milyonları ilgilendiriyor ve bu müjdeye kilitlenmişken hepinizden bu yönde büyük bir birlik beraberlik, emekçi dayanışması bekliyorum yayınlarımda. Mesajlarınız için çok teşekkürler. O güzel dilekleriniz için çok teşekkürler. Sizler için buradayız. Geçici işçilere verilen kalın çizgilerle, büyük harflerle verilen o keskin müjdeyi unutturmayacağız. Deprem çok büyük biliyorum ama işçilerimizin de beklentileri, yaşamlarını idame etmeleri, toplum içinde bir itibarları ve kurum içerisindeki tabii ki iş konsantrasyonları ve motivasyonları da önemli. İşte bakalım, işte neler olacak. Hepinizi selamlayacağım ve yayınımı öyle sonlandıracağım. Sayın Polat hoş geldiniz. Sayın Topçu hoş geldiniz. Korku yok, korku yok Sayın Mertcan. Şu anda yoğun bir şekilde buna odaklandık ve her an müjdeyi alacağız inşallah. Geçici işçiyle ilgili öyle müjdeler var ki tam net. Sayın Nebahat Özel, evet ona da değindim. Sayın Leyla Türkoğlu meslek koduna değindim. Sayın Polat, belediye çalışanı devre dışı kaldı. İşte belediye çalışanlarının belediye uhdesi derken onu kastediyorum. Sayın Okur, TYP ses seda yok. Ama TYP geçici işçiyle ilgili bir düzenlemede çıkabilir. Çok da pratik bir çözüm olacaktır. Şirket işçisi tekniker demiş. Var olsun birliğimiz, dirliğimiz. Çok teşekkürler. İnşallah bu güzel dilekleriniz sizin için olumlu adımla döner. Sayın Çavuşlu, belediye şirket işçileri ne olacak? Demin anlattığım ayrıntı bir şekilde Gökhan Bey, Muharrem Bey, belediye şirket çalışanları tabii ki beklentimiz bu. Sayın Sarıkaya, selam hocam, MEB 12 ne oldu? İnanın eli kulağında. Hani bir deyimimiz var, eli kulağında. Aynen o. Yani artık o kadar yakın ki bakalım yarın ne olacak, öbür gün ne olacak diyoruz o durumda. Sayın Beyaz, selam geçici işçiler geçti mi meclisten? Belediye işte geçici işçilerle ilgili düzenleme şu anda hızlı bir şekilde gelecek, bekliyoruz. Umudumuz kalmadı demiş. Öyle bir şey yok. Asla umutsuz kalmayın demiştim. Belediyede çalışıyorum. 6 aylık Ocak ayında sözleşme biter, geçici yasasından yararlanıyor mu? Mustafa Bey, işte geçici olarak çalıştığınızda bunlar hepsinde bütün geçici işçiler faydalanacak. Sayın Köse, TYP'de kadro bekliyoruz demiş. Aynen o şekilde beklentimiz de o. Değerli kardeşim, demin de dediğim gibi. İşkur Milli Eğitim'de çalışan temizlikçiler kadro yok mu demiş. Şöyle taşeronun kadroya geçişler de düzenleniyor. İnşallah olursunuz. Ne varsa CHP demiş. O siyasi şeyler yazmayalım. Lütfen arkadaşlar siyasi şeyler yazmayalım.
Sizlerden isteğim siyasi şeyler yazmayalım. Burada emekçilerimizle ilgili konuları yazalım. Bizim konumuz, bizim konsantrasyonumuz o. Mecliste gizli oylama diye bir şey var mı? Geçici işçilerle ilgili hiçbir şey gizli saklı olmaz. Verilen söz net ya. Sayın Topçu, 2000 sonrası intibak, onunla ilgili bastırıyoruz. İnşallah olacak. TYP ile ilgili anlattım Samet Bey. Sayın Akbaş meslek kodu demin anlattım. Sayın Tarkan, bitlere kadro gelecek mi? İnşallah. Meslek kodu mağdurları maliyeti olmayan, hükümete yük değil aslında, bir güncelleme istiyoruz onun için. Bizlere kadro gelir İnşallah Harun Bey. Volkan Bey, belediyedeki 5 ay inşallah çözülecek. Hocam meclis geçen devam edecek mi? Kararnameyle işler gidecek Ali Bey. Muhtemelen meclis kapanmadan da olabilir. 2008 arası kademeli emeklilik istiyoruz demiş. İnşallah Harun Bey. Bizler meslek kodu demiş Alperen Bey, haklısınız. Erkan Bey, geçici işçiler, aynen demin değindim. Evet Nurhan Hanım, iyi akşamlar. MEB ile ilgili açıklayıcı anlatımım oldu demin, dinleyin isterseniz lütfen. Sait Sarıkaya, iyi başkanım, tek umudumuz sizden güzel haberler. Aynen o şekilde Sayın Satı. Samet Bey çok teşekkürler. Sayın Korkmaz, Derya Korkmaz, iyi akşamlar başkanım diyorum. Çok teşekkür ederim. İnşallah güzel haberler yakın Derya Hanım. Sayın Kral, TYP ne oldu? Var mı? TYP ile ilgili özellikle şunu söylemek istiyorum. Bir geçici işçi potasında o pakette olmalı diyoruz. Çok da isabet olacaktır. Şartları iyileştirilmeli. Zorunlu emeklilik getirdiler. Nice asgari ücretli sözde kadrolu işçiyi işsiz bıraktılar. Giderek de zorunlu emekliliği müjde diye kaldırdılar. Artık müjde seçimi <laughs> yani kızıyor tabii ki emekli olan kardeşlerimiz de. Deniz Yıldızı TYP demiş. Aynen. Ya, siyasi şeyler yazmıyorum arkadaşlar. Belediye şirket işçileri kadro istiyor demiş. İnşallah. Geçici meclis gitti. Geçici meclise gitti ama meclis kapanıyor. İnşallah kapanmadı olur. Olmasa bile kararnameyle çıkar. Sayın Aktay hayırlı akşamlar demiş. Çok teşekkürler. Meclis yarın tatile mi gidiyor? Bu konuyla ilgili kesin bir net bilgim yok. <clears throat> TYP bizi zor şartlarda çalışıyoruz. İnşallah bitlere kadro var mı? Olacak. Sayın Caner, Sayın Özyoldaş, aylık bağlama oranı ile ilgili haklı çağrımız var. Olmasını istiyoruz. Kübra Hanım, tayin hakkında bilgi var mı? Kübra Hanım, bastırıyoruz. Bu konuda haklı çağrımızı yineliyoruz. Mazeret tayini istiyoruz. Olması gereken bu. Çok gecikti, olmamalı diyoruz. Ve bu yayınlarda tabii ki farkındalık oluşturuyor. Zübeyde Hanım inşallah 12 ay. Mustafa Bey, geçici işçi yasası çıkınca aktif çalışanların etkiliyor. Sadece onu sormak istemiştim.
Geçici işçilerle ilgili aktif çalışma değil. Geçici işçilerle ilgili o sene içerisinde muhtemelen bir çıkış yaşadıysanız siz de faydalanacaksınız. Sadece o anda aktif işçiler olmaz. Öyle bir şey olur mu? Sayın Azacı kitler demiş. Kitlerle ilgili verilen sözlerin tutulması için yayınlarımızdaki vurgularımız daha da sıklaşacak. Sayın Aktay, geçici işçiler ne olacak? Bir an önce müjde bekliyoruz. Geçici işçilerle ilgili, TP işçilerle ilgili bir durum ortak görüşülmeli. Evet, müjdeye kenetlendik. Her şey çok yaklaştı. Seçime doğru her şey çok daha hızlı olacak. Kararlı adımlar çok daha çetin atılacak. O, evet deriz ya, adımlar hızlanır. Bir yere varılmaya varıldığında, zaman dar olduğunda aynen o şekilde her şey çok daha çetin, çok daha hızlı ve çözümcü olacak. Hepinizin, evet hepinizin beklentisi bu. İnşallah güzel haberlerde buluşacağız. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Hoşça kalın değerli emekçiler. Yayınlar devam edecek. Hızlanacak, daha kuvvetli olacak. Sizden de isteğim şu. Lütfen bu yayını sevdiklerinizle paylaşın. Sayfalarınızda paylaşın ki bu ses çok çıksın. Çünkü zaman çok kısa. Ne kadar etki, o kadar tepki. İşte böyle yapalım. Çözüm burada. Nice sorunlar çözdük. Neden sizin sorunlar çözülmesin, değil mi? İşte bu kadar. Lütfen beraber, birlik ve beraberlik içerisinde bu yayını paylaşın bütün sevdiklerinizle ve sayfalarda. Hoşça kalın.